Merhaba arkadaşlar. E, bu yeni yazdığım bir yazıyı hemen sizinle paylaşayım dedim. E, insanlığın geleceğiyle ilgili on tane e, trendten bahsediyorum. Aslında basit de bir yazı ama e, bir size de bahsedeyim. E, hoşuma gitti çünkü bunlarla ilgilenmesi. Birincisi e, eğitimde yapay zeka. Eğitimde yapay zeka ve yapay zekayı kullanan aygıtların artık öğretmen olmaya başlaması. Bunu zaten demosunu görmüşsünüzdür. G P T dört O'da e, bütün problemleri A I tutor'la, yani yapay zeka öğretmeninizle çözebiliyorsunuz. Onunla konuşabiliyorsunuz ve bu bütün eğitim sistemlerini inanılmaz dönüştürecek bir gelişme arkadaşlar. Bu yani bence geleceğin en önemli gelişmelerinden biri. Bütün okul sistemleri buna göre dönüşecek. Bütün üniversite sistemleri buna göre değişecek. E, bireyselleşecek her şey ve siz yapay zeka e, tutörünüzle, öğretmeninizle artık her şeyi halledeceksiniz. Onunla öğreneceksiniz. E, bu Siri ile konuşur gibi onunla konuşacaksınız. O her tür problemi çözmenize yardımcı olacak. Bu inanılmaz bence bütün eğitim sistemlerini, paradigmalarını değiştirecek, dönüştürecek bir şey. Birincisi. İkincisi, e, zeki şehirler. Yani yapay zeka ile yönetilen süper şehirler geliyor. Akıllı şehirler. E, ve bu bununla ilgili ben her birisiyle ilgili video da koydum arkadaşlar. Bu makaleyi de koyacağım. Okursunuz yani. E, geleceğin şehirleri nasıl olacak? Yapay zeka her açıdan bu şehirlerde önemli bir e, rol edinecek. E, ve tabii ki bu şehirler çok daha e, e, sürdürülebilir olacak. E, üçüncüsü blok zinciri ve e, bu Bitcoin ve e, geleneksel bankacılık ve finans sistemlerinin dönüşmesi. Bu artık e, inanılmaz hızlanacak. Blok zinciri teknolojileri, Bitcoin, Bitcoin zaten artık arkadaşlar e, şey oldu, mainstream oldu. Ethereum da öyle. Çok daha fiyatlarının arttığını göreceksiniz. Bitcoin'in de, Ethereum'un da ve artık bunlar E T F'lere de girdi. Dolayısıyla yatırım fonlarına da girdi bunlar ve e, bu inanılmaz her şeyi dönüştürecek arkadaşlar. E, dolayısıyla bu kripto sadece e, finans sistemlerini dönüştürmeyecek. Aynı zamanda siz e, bunu akıllı kontratlarla, Ethereum'la akıllı kontratlara dönüştürebileceksiniz. Evrensel gelir modelinin temelini oluşturacak bu. E, N F T'lerle falan e, Metaverse'de kendi işte varlıklarınızı üretebileceksiniz. Bunları yönetebileceksiniz. Sosyal medyada ya da internette kendi varlıklarınızı e, yönetebilecek, datanızı varlığa dönüştürebileceksiniz. Decentralized Finance diyoruz buna, DeFi. Bu bayağı büyüyerek devam edecek arkadaşlar. Dördüncüsü Metaverse ve e, bu yapay zeka ile bunun bütünleşmesi. E, bireysel size özgü deneyimler. Bu şeyi hatırlıyorsanız arkadaşlar, bu Bandersnatch bölümünü Black Mirror'da artık size özel senaryoların falan yazılacağı ya da sizin içinde olduğunuz oyunları avatarınızla oynayacağınız üç boyutlu süper immersive böyle oyunlar, sistemler, Metaverse'de kendimizi kaybedeceğimiz yerlere doğru gidiyoruz yani. Bu inanılmaz her şeyi dönüştürecek. Ee, yani yarın öbür gün Netflix, Spotify gibi firmalar da bunun geleceğini daha iyi tasarlayacaklar. Ee, geleceğin en büyük firmaları zaten oyun firmaları arkadaşlar. Yani Türkiye olarak bu mobil oyunlarda zaten çok iyiyiz ama bunu bir Metaverse'e taşıdığımızı düşünecek olursak e, bu multiplayer, immersive oyunlarda, e, geleceğin oyunlarında avatarlarımızla biz neler yapacağız? Bu bence çok inanılmaz bir şey. İnteraktif hikaye anlatıcılığı da gelecek. Siz avatarınızla hikayeye şekil vereceksiniz. Hatta oyunların tasarımcısı olacağız aynı zamanda biz. Yani hem senaryosunu kuranlardan biri olacağız. Ee, avatarımla ben senaryoya müdahale edebileceğim belki. Hatta e, tasarlayabileceğim hikayeyi ya da o dünyaları. Ee, nasıl mesela internette, sosyal medyada biz her şeyi, içeriği biz şekillendiriyoruz. Mesela TikTok'ta, Instagram'da artık kullanıcı her şeyi şekillendiriyor. Metaverse'de bu daha da öne taşınacak arkadaşlar. Sizin avatarınız sizin en çok böyle değer kazandıran şeyiniz olacak. Hatta normal maaşınızdan daha fazla maaşınızı avatarınızdan kazanacaksınız yani. Bu deneyimlerin bir parçası olacaksınız. Siz de üreticisi. Hikayenin kahramanı siz olacaksınız. Yani bu çok acayip bir dünya geliyor hakikaten. Ee, bir sonraki şey e, bu iş dünyasının değişimi. Artık yapay zeka ve otomasyonla, e, makinalarla beraber çalışacağımız bir e, sisteme doğru gidiyoruz. beş yıl içerisinde bütün meslekler artık yapay zeka ile beraber çalışmak zorunda kalacaklar. E, bütün meslekler dönüşecek. Bundan hiçbir şey yok yani. Bu, ne iş yapıyor olursak olalım mutlaka ve mutlaka yapay zeka ile beş on sene içerisinde bütünleşeceğiz arkadaşlar ve bu, bu iş dünyasını tamamen değiştirecek. E, artık yapay zeka sizin asistanınız olacak. E, siz onu yöneteceksiniz yakı, yani ve onunla beraber değer katacaksınız. Normal bir de, katacağınız değerin on katı hatta yüz katı değer üretebileceksiniz. Böyle bir çağa doğru giriyoruz. Dolayısıyla mesleğiniz yapay zeka ile nasıl bütünleşecek bunu çok iyi araştırmanız gerekiyor. E, tıp nasıl değişecek? Bu yine e, size özel ilaçlar, genetik, sizin haritanız, buna göre size e, özel doktorunuz, yapay zeka doktorunuz geliyor. CRISPR gibi şeyler artık e, araçlar e, size öze, özgü genetik e, rahatsızlıkları teşhis edebilecek önceden. Size özel ilaçlar tasarlanabilecek. Size özgü e, bir reçeteler falan, e, hatta yol haritası tasarlanabilecek. Riskleriniz önceden görülebilecek. Dolayısıyla bir yapay zeka doktorunuz olacak ve o e, size önceden önlem alacak. Hangi riskleri taşıyorsunuz, buna göre nasıl yaşayacaksınız, bununla ilgili siz yapay zeka doktorunuzla e, bu Siri ile konuşur gibi sürekli konuşabileceksiniz. E, bu tabii ki bütün tıp sistemlerinin dönüşümü demek. Karbonu azaltacak teknolojiler ve küresel ısınmaya son verme. E, bu, bunu e, küresel ısınmayı engelleyebilmek ve de ekolojik dengeyi koruyabilme. Bu en önemli önceliğimiz olacak. Çünkü bu küresel ısınma bütün geleceğimizi tehdit eden en büyük şey olduğu için. E, dolayısıyla e, karbonun, karbon salınımını yavaşlatan, tam tersine döndüren teknolojiler. Bu inanılmaz önem kazanacak. Yani yapay zekanın da yardımıyla e, karbondioksiti atmosfere salmak yerine e, karbondioksiti tam tersine böyle e, dönüştürecek olan, hatta bunu e, bir şekilde kullanarak araçlara, yakıta e, filan dönüştürecek ya da materyallere dönüştürecek teknolojilere acil ihtiyacımız var. Carbon capture teknolojileri, işte kar, dekarbonizasyon e, teknolojileri, tarımın da buna göre değişmesi e, gerekiyor. E, bütün hayvancılığın da buna göre dönüşmesi gerekiyor. E, yapay et mevzu falan, bütün bunlar buradan da çıkıyor biraz. E, aynı şekilde şey, okyanuslardaki karbonun azaltılması, e, bununla ilgili yani çok çok büyük teknolojiler geliyor. E, bu da çok önem kazanacak gelecekte. Circular economy, yani artık şey çöp e, çöplerin de öğütüldüğü, çöplerin de recycle edildiği ya da upcycle edildiği, her şeyin sürdürülebilir hale geldiği bir e, dünyaya doğru gitmemiz gerekiyor. E, bununla ilgili çok büyük gelişmeler bizi bekliyor. Bununla ilgili şeyleri de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Birkaç tane şey de koydum buraya. Sonra e, bir sonraki şey uzaya yayılma meselemiz. Uzaya yayılmada da robotlar, yapay zeka epey önemli olacak. Ay'a yerleşme tabii ki burada en e, öncelikli şey. Daha sonra Mars'a ikinci medeniyet kurulması, Mars'a şehir kurulması. Bu işte yüzyılın ortalarında bu gerçekleşecek. Ee, ve Mars'ta bir milyon insanın oraya yerleşmesi hedefleniyor. Asteroid madenciliği geleceğin en büyük teknolojilerinden biri olacak. Yani ve çok büyük zenginlik kaynağı olacak. Bu asteroidler e, yer çekiminin olmadığı ortamda çalışan makinalarla bu zenginlikleri bir şekilde ele geçirmemiz gerekiyor insanlık olarak. Bu trilyon dolarlık yepyeni sektörler demek yani bu. Ee, ve uzay turizmi tabii ki. Bu bununla ilgili de çok büyük gelişmeler olacak. Ee, Ve yapay zeka bütün bu gelişmelerde bize uzaya yayılmada çok ciddi e, yardım edecek. Bunun bir sonraki adımı tabii ki bu Star Wars gibi e, hakikaten yıldızlar arası seyahate falan çıkmak yani. Yıldızlar arası e, seyahate çıkabilecek, ışık hızında giden ya da ışık hızına yaklaşan uzay gemileri yapma falan. Bu, buradan artık hayatımız bilim kurgu gibi olabilir yani önümüzdeki yüz sene içerisinde falan. E, bu çok büyük gelişmelere gebe. E, sonra bir sonraki şey de bu ilişkilerin değişmesi, dönüşmesi. Artık insanlarla ilişki kurmak giderek zorlaştı. Evlilikler de zorlaştı. Teknolojinin iyice geliş, e, gelişmesiyle beraber e, dijital e, erkek arkadaş ya da dijital kız arkadaş, dijital ilişkiler artık çok daha ön planda. Her filmini hatırlayın. O Her filmindeki gibi herkesin A I e, bu şekilde sevgilileri olacak. Yapay zeka sevgililer artacak. Yapay zeka ile e, evlilik gibi böyle yakın ilişkiler yaşanacak. Bu şeyin dizisi var ya, e, e, internet dizisi, e, o orada da işte yapay zeka ile falan bir ilişki yaşıyordu. Kadın neydi adı? O, o, o dizide de bu işleniyor aslında. Birçok konu yani bu şeyde de bir, bir sürü e, dizide falan da yer alıyor zaten artık bu. Yani bu, gelecekte e, yapay zeka ile ilişki kuran, sevgililik anlamında değil sadece, yakın arkadaş olarak da düşünebilirsiniz. Bu evde, hanenizde, özellikle yaşlı insanlar mesela, yalnızlığa karşı da bir çözüm olacak bu. Robotlarla iletişim kuracaklar ya da bu yapay zeka ile sürekli konuşacaklar. Ee, nasıl mesela evcil hayvanlarla çok yakın ilişki kuruyoruz, kedilerle, köpeklerle. Aynı şekilde bu yapay zeka da bizim en yakın arkadaşımız olacak. Bizi çok yakından tanıyacak. Onlarla e, her konuyu konuşacağız. E, arkadaşlık kuracağız. Bu arkadaşlık bağları derinleşecek. E, hatta bunun tabii ki ilişkilere e, taşınan e, yönü de var. Sevgililik yönü de tabii ki o da büyüyecek yani. E, ve insanlar gitgide hani beni kimse yapay zekam kadar, işte yapay zeka arkadaşım kadar, boyfriendim, girlfriendim kadar anlayamıyor diyecekler yani. O kadar bizi iyi anlayacaklar ki önümüzdeki dönemde. Bu tabii insanlar arası ilişkilerin daha da zorlaşması demek yani ve herkesin kendi içine gömülmesi demek. Kendi yapay zekanla sen her tür ihtiyacını giderebiliyor olacaksın dolayısıyla. E, bu da insanlık adına bambaşka bir dönem demek yani. Ve son olarak transhümanizm, bu teknolojiyle nasıl bütünleşeceğiz? Ee, yani vücudumuza kadar girecek bu teknoloji. Neuralink'le beynimize kadar girecek. İlk insana Neuralink takıldı biliyorsunuz. Bunun ileriki aşamasında Brain Computer Interfaces ya da Machine Brain Machine Interfaces, bu giderek gelişecek. Sadece rahatsızlıkları olan insanlara değil de herkese bu Neuralink'ler, çipler takılmaya başlanacak, isteyen herkese. Ve bu her şeyi dönüştürmek demek. Çünkü siz yapay zeka sayesinde dünyanın bütün bilgisine, insanlığın bütün bilgisine tık diye erişebileceksiniz. E, ve böyle bir switch açılacak beyninizde adeta. E, daha insanüstü özellikleriniz olacak. Tony Stark gibi bir zırhınız olacak. Yapay zeka zırhınız olacak. E, bu zihinsel bir zırh olarak da düşünebilirsiniz beyninizin içerisinde. E, norm, yüz insanın yapamayacağı kuvvetli şeyleri siz tek başınıza yüz katı hızla yapabileceksiniz ve dünyanın bütün bilgisini e, beyninizde e, işleyebileceksiniz. Bu inanılmaz gelişmeler demek yani. Dolayısıyla böyle insan olmaktan çıkıp başka bir varlık olmaya doğru e, gideceğiz. Androidleşeceğiz yani. Ad, robotlaşacağız bir manada. Ya da böyle süper insanlar haline geleceğiz. E, bununla da ölümsüzlüğü yakalama diye bir şey var şu anda bile. Yani insan ömrü giderek uzayacak. yüz seneden iki yüz senelere falan çıkacak. iki yüz elli üç yüz senelere falan. Ve burada hedef insan ömrünü o kadar e, uzatalım ki yani ölümü bile engelleyecek kadar. Bu nasıl olacak? Ya beynimizi, bilincimizi, consciousness'ımızı tamamen upload edebileceğimiz bu, bu biyonik e, şeyler, e, birimler olarak sadece beyninde mesela bütün hayallerini, her şeyini, benliğini e, upload edebileceksin. Bu bütün bilincini ve orada ölümsüzlüğü yakalayabileceksin ya da beden değiştirebileceksin. Bedeni eskittikçe başka yeni bir bedende kendini yeniden var edebileceksin gibi şeyler arkadaşlar. Bir de tabii dondurma teknolojisi var. Kendini donduranlar şu anda bile mevcut zaten. Yüzlerce insan kendini dondurmuş vaziyette. Bunlar gelecekte uyanıp e, e, bu çözüldüğü zaman bu, bu da çok önemli bir teknoloji olacak. Zaten yıldızlar arası seyahat başlayacak. Yıldızlar arası seyahat başladığında da kendimizi dondurmak zorundayız zaten. Bu yıldızlar arası seyahatler çünkü on yıllar boyu sürecek. Ee, bazıları yüz sene falan sürecek. yüz sene boyunca yaşamanın da en e, kritik, en böyle kolay yolu tabii ki dondurma. Ee, yani kendimizi, bedenimizi yavaşlatıp e, organizmayı, metabolizmayı yüz sene boyunca uyuyabileceğiz ve ona göre uyanabileceğiz vesaire. Bütün bunların teknolojisi şu anda hazırlanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu nanoteknolojide, işte ömür uzatmada, e, transhümanizm akımında da inanılmaz gelişmeler bizi bekliyor arkadaşlar. Böyle bu on gelişmeyle ilgili ben bir yazı yazmış oldum. Çok güzel ifade edemedim ama e, bunlar bence geleceğimizi belirleyecek olan en önemli şeyler. E, en önemli trendler. Bunlarla ilgili ne yapmamız gerekiyor? Bunları da makalenin sonunda ele almaya çalıştım. İstediğim kadar güzel olmadı ama böyle bu, bunun içine çünkü duygumu katamadım. Ama bu duygumu katarak da video çekmiş oldum size biraz. Böyle arkadaşlar çok manyak bir geleceğe doğru gidiyoruz. Ee, Dolayısıyla bizim çocuklarımız ya da torunlarımız bizim yaşadığımızdan çok daha farklı bir dünyada yaşayacaklar. İnanılmaz bir değişim dalgası geliyor. Robotlar geliyor. Robotlar e, hayatımızın her alanına, evlerimize, iş yerlerimize gelecekler ve biz her şeyi artık robotlarla beraber yapacağız. Robot çağı geliyor arkadaşlar. Önümüzdeki beş on sene içerisinde inanılmaz gelişmeler bizi bekliyor. Nvidia dünyanın en değerli şirketi oldu. üç buçuk trilyona zorluyor şu anda. Microsoft'u geçti. Neden? İşte bu robot teknolojisini geliştirecek en önemli firma şu anda Nvidia. Ee, tamamen robotlar, çipler, yani şu anda çip firması gibi gözüküyor ama yapay zeka ve çip firması Nvidia, evet. Ama tamamen şu anda bir e, bu robot devriminin de kalbinde bir firma. Bu robotlara e, yeryüzüne, e, iş yerlerine, evlere falan bunu yapacak olan en büyük, en iddialı firma şu anda Nvidia. En büyük rakipleri de bence Elon Musk. Elon Musk da Optimus robotlarla e, bunu hızlandırma için inanılmaz şeyler yapıyor ve diyor ki yirmi beş trilyonluk bir gelir seviyesine ulaşacağız. yirmi beş trilyonluk bir değer üreteceğiz en az diyor Tesla olarak biz. Yani Tesla'nın e, asıl diyor, bizim asıl büyük oyunumuz Tesla e, otomobil olayı değil. Otomobili geçtik. Biz şu anda asıl olayımız robot. Yani ve bu robotlar e, çok, maliyetler düştükçe e, yirmi bin dolara falan siz kiralayabileceksiniz istediğiniz gibi ya da işte satın alabileceksiniz ve bu e, on insanın yapacağı kadar işi çok daha hızlı, dinlenme olmaksızın e, yedi yirmi dört yapabilecek bu robotlar ve bu giderek ucuzlayacağı ve daha kaliteli hale geleceği için bu robotlar hepsi de G P T dört sıfırla işte G P T beş, altı, yedi, sekiz, onla falan yükleneceğini düşünün. Çok zeki hale gelecek. Ee, şimdi Sora gibi şu anda video bilmem ne falan bile yapabiliyorlar yani. Hollywood filmi çek-, çekebilecekler yakında, düşünün, robotlar ve yapay zeka. Bunlar hayatın her alanında e, ele geçirmedikleri bir alan kalmayacak arkadaşlar. Ve onlarla beraber biz artık hayatımızı yaşayacağız. Kariyerimizde onlarla beraber bir şeyler yapacağız. M-, m-, çok manyak bir, bambaşka bir gelecek geliyor. Ve bu geleceğe çok hazırlıksızız. Eğitim sistemlerimiz çöp yani. Bu, bu öyle bir durumda e, bizim kendimizi resetlememiz, meraklı olmamız gerekiyor. E, bence en önemli şeylerden biri unlearning. Yani öğrendiğimiz kalıpların dışına çıkmalıyız artık. Öğrendiğimiz kalıplar hepsi çöp çünkü. Şu ana kadar bize öğretilen bütün ezberler çöp arkadaşlar. E, eğitim sistemi adına öğrendiğimiz her şey çöp. Bunlar bize artık destek olmuyor, köstek oluyor. Ezberlediğiniz her şeyi unutun yani. E, bütün öğrendiklerimiz bize artık yük olmaya başladı bu yeni dönemde. Her şeyi bir bebek gibi yeniden başlamamız gerekiyor. Yeniden her şeyi bir daha öğrenmemiz gerekiyor. Öğrendiğimiz bütün şeyleri de unutmamız gerekiyor. Unlearning. Bence bu yeni çağın en önemli becerisi bu şekilde e, esneklik, çeviklik, öğrenmeye açık olma. Bir çocuk gibi, bir bebek gibi her gün yeniden sıfırdan kendimizi yeniden var etme.
Ve yapay zeka ile nasıl bütünleşeceğiz? Bu makinalarla, robotlarla, algoritmalarla nasıl bütünleşeceğiz? Beraber nasıl değer üreteceğiz? Buna kafa yormalıyız. Mesleğimiz ne olursa olsun. En önemli kritik böyle milyar dolarlık soru bu bence ve hepimizin böyle tek başına milyar dolarlık, milyon dolarlık değer katabileceği tek kişilik şirketler dönemine girdik. Yani artık öyle bir döneme girdik ki arkadaşlar, tek başımıza biz artık işte YouTube'umuzla, TikTok'umuzla, Instagram'ımızla kendi içerik üreticisi olarak kariyerimizle, e, avatarımızla, Metaverse'de falan hikaye anlatıcısı olarak hayallerimizin, meraklarımızın peşinden koşarak, değer üreterek, tek kişilik girişimci olarak kendi şirketimizi kurarak böyle dünyaya katkımızı yapabileceğimiz e, süper şirketler kurabileceğimiz tek başımıza, e, tek başımıza değer üretebileceğimiz böyle manyak bir döneme girdik ve bu dönemde muhakkak ve muhakkak hepimiz robotlarla, yapay zekayla beraber, makinalarla beraber çalışmak zorundayız. Yani böyle bir manyak çağa girdik arkadaşlar. Her şeyi yeniden öğrenmemiz gerekiyor. Her şeyi yeniden başlamamız gerekiyor. Bence çok hazırlıksızız. Ama hepimiz kendimizi bu şekilde dönüştürebiliriz. Çok hızlı gelen bir gelecek var. Üzerimize çığ gibi geliyor. Singularity geliyor, super intelligence geliyor. Artık makineler ve yapay zeka bizden çok daha akıllı hale gelecekler. Dolayısıyla bizden çok daha akıllı hale gelecek olan bu makinalarla biz nasıl bütünleşeceğiz? Ee, insan olarak nasıl var olacağız? Ee, ve böyle bir dönüşüme hazır mıyız? Ee, kendimizi nasıl dönüştüreceğiz? Ee, bence en kritik böyle sorular bunlar. İnsan olarak ben nasıl var olacağım? Anlamı nasıl yakalayacağım? E, meraklarımın peşinden e, doyumlu bir şekilde hayatımı nasıl geçireceğim? Anlam arayışım ne olacak? Böyle bir yapay zekanın her şeyi benden daha iyi yaptığı bir ortamda, iş yerinde mesela yapay zeka benden çok daha iyi değer üretiyor. Ya da işte her konuda benden daha üstün olan bir yapay zeka var. Ee, ben onunla baş edemiyorum. Ne sanatçı olarak baş edebiliyorum, ne yazar olarak, ne profesyonel olarak, ne öğretmen olarak hiçbir e, vasfım benim o kadar vasıfsız kaldım ki ben şu anda. Hepimiz o kadar vasıfsız kaldık ki. Bizden çok daha iyi şekilde bunları yapabilecek olan bir yapay zeka geliyor. O yapay zeka ile beraber nasıl var olacağız? Nasıl değer üreteceğiz? Ve kendimizi nasıl upgrade edeceğiz? Kendimizi yeniden nasıl sıfırdan inşa edeceğiz? E, mesleğimizi yeniden nasıl tanımlayacağız? Kendimizi yeniden nasıl tanımlayacağız? İnsanlığımızı yeniden nasıl tanımlayacağız? Böyle bir çok manyak bir şeye doğru gidiyoruz. Yani bu e, bunlar aynı zamanda felsefi konular. Hepimizin birer sanatçı, girişimci, Rönesans insanı E, hikaye anlatıcısı e, olması gerekiyor böyle bir dönemde. Hepimizin böyle milyon dolarlık değer katmaya çalışması gerekiyor. Yani hepimiz birer Nvidia olmalıyız bu dönemde bence. Nvidia gibi düşünmeliyiz. Hani böyle nasıl hakikaten e, değer katarım, yepyeni ürünler, hizmetler geliştiririm, dijital ürünler geliştirebilir miyim, YouTube videoları yapabilir miyim? İşte Medium'da yazılar, meraklarımın peşinden gidip yazılar yazabilir miyim? E, Substack'te kendi newsletter'ımı yapabilir miyim? E, Patreon'da kendi işte, hayran kitleme ulaşabilir miyim? Neyse, kendi kitlemi büyütebilir miyim? E, TikTok'ta, Instagram'da e, eğlenceli şeyler yapabilir miyim? E, yeni videolar üretebilir miyim? Sora'yı kullanarak ya da işte bu G P T dört O'yu kullanarak nasıl değer üretirim? Böyle bu, bütün bunları mesleğimle bütün bunları nasıl buluşturabilirim? Hikaye anlatıcısı, girişimci, sanatçı, Rönesans insanı, fütürist olarak bütün bu şapkaları giyerek kendimi nasıl dönüştürürüm? E, mesleğimin geleceğini yeniden nasıl tasarlarım? Kendi geleceğimi yeniden nasıl tasarlarım? Bütün bunları baştan bir daha düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, gerçekten çok heyecan verici, bir o kadar da korkutucu bir dönem. E, hepimize kolay gelsin. Teşekkür ederim.